Kitty Genovese adlı bir kadın New York Queens'te bir apartman kompleksinde tecavüze uğrayıp bıçaklanarak öldürüldü. New York Times'a göre cinayete tanık olan yaklaşık 37 kişi ne polisi aradı ne de kadına herhangi bir şekilde yardım etti. Benzer bir olay 2 yaşındaki Wang Yu adlı çocuk açık bir pazarda dolaşırken bir kamyonun altında kalmasıyla yaşandı. Kamyon durdu ama sadece bir anlığına ön ve arka tekerlekleriyle çocuğu ezdi. 19 kişi yanından geçti, bazıları durup baktı ama hiçbiri yardım etmedi. Ancak bir saat sonra bir görgü tanığı Wang Yu'ya yardım etti ama ne yazık ki çok geçti. Kısa süre sonra hastanede hayatını kaybetti. Peki neden kimse açıkça yardıma muhtaç olan Kitty'ye veya Wang'a yardım etmedi? Bunun olası bir açıklaması seyirci etkisi veya seyirci kayıtsızlığı olabilir. Bireylerin başkaları varken sorumluluk dağılımı ve sosyal etkiler nedeniyle harekete geçme olasılığının düştüğü durumdur. Yani seyirci sayısı arttıkça bireyin harekete geçme olasılığı azalır. Gruptakiler başkası yardım eder diye düşünüp kendi eylemlerinin gereksiz olduğunu varsayar ama herkes böyle kayıtsız kalırsa Kitty Genovese cinayeti ve Wang Yu'nun kaçış olayı gibi olaylar yaşanır. Peki bu davranış nasıl açıklanabilir? Oxford Üniversitesi'nden Profesör Richard Dawkins'e göre insanları diğer hayvanlardan ayıran prefrontal korteksin PFC gelişimidir. PFC'nin medial ve dorsal medial bölümleri bilişsel işlevleri ve mantıklı düşünmeyi kontrol eder. İddia, empati ve zihinselleştirme yeteneğinin özgecil davranışları tetikleyebileceğidir. İnsanlar özeldir çünkü hemcinslerimize karşı nazik davranmayı seçebiliriz. Ancak evrimsel biyoloji, insanların tarih boyunca sadece kendilerine fayda sağlamak için toplum yanlısı davrandığını, yoksa kimsenin hayatta kalamayacağını söyler. Bu da en güçlü olanın hayatta kalması sözünü gündeme getirir. İlgisizliğin kötü şöhretli bir örneği, dünyanın gözlerini kapattığı soykırımdır. İnsanlar yardım etmek için konuşabilirdi ama aynı kaderi yaşamaktan korkup sustular. Biyolojik ve sosyal olarak insanlar fayda sağlamadıkları veya zarar görebilecekleri şeylere kayıtsız kalmaya meyillidir. PFC'ye sahip tek tür olduğumuz için istenmeyen olaylarda dahil olmak istemedim sıkça söylenir. Görgü tanıkları, olumsuz sonuçlardan korktukları ve başkalarının yardım edeceğini düşündükleri için dahil olmak istemezler. İnsanlar daha bilinçli olsaydı, Wang Yu ve Kitty gibi tepkisiz kalınan olaylar önlenebilirdi. Hasta bir yakınınıza veya ağır yük taşıyana yardım ederken başkası yardım eder diye düşünüp görmezden gelmeyin. Yardım edin, bu birisi için dünyalara bedel olabilir.